Sen kendini bir varlık olarak görüyorsun ama sen yoksun dedi. Ben varım, ben. Senin ruhun bana ait. Bütün varlık tecellimden ibarettir. Nurumdan ibarettir. İrade eden benim, dileyen benim, yürüten benim, gördüren, işittiren, düşündüren, sevdiren benim. Sen neredesin peki? Sen yoksun dedi. Yok. Sen, seni bana aşık olasın diye yaratmışım. Kendimi görmek için seni yaratmışım. Halife budur. Eğer aslın hali, halifenin üzerinde görünmüyorsa, o ne halifesidir? Bir ayna mesabesinde. Sen yoksun dedi. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad bu demek. Bütün varlık Allah'a aittir. Senin ben demen hayalidir, vehmidir. Hakikatine er dedi. Senin hakikatine erebilmen için önce Allah ehaddır demen lazım. Ben demekten kurtulman lazım. Ben derken evet, Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecelli ettiği varlığını söylemen gerekir. Yoksa yoksa köpek kemiğe baktığı gibi eğer dünyaya bakarsan ağzından salya akar. Her şeyi kemiğe göre anlarsın. Evet, Allah peygamberini gönderiyor, ona ona hatır, onu ona hatırlat diyor. Kim olduğunu ona söyle. O bir sultan. Evet. Ona bitmez bir, tükenmez bir saltanat hazırlamışım. O cennetteki sultandır diyor. Yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsi onun hizmetindedir diyor. Ona onu hatırlat. Kim olduğunu ona hatırlat. Meleklerin, cinlerin secde ettiği varlıktır diyor o. Melekleri ona secde ettirmişim, ona söyle diyor. Hatırlasın. Hatırlasın, köpek gibi kemiğe bakmasın diyor. O, kerremnahu beni Adem. Mükerrem kıldığım varlıktır o. Tekrar tekrar ona ikramda bulunduğum varlıktır. En güzel surette yarattığım varlıktır o. Köpek nasıl kemiğe bakıp ağzından salya akıyorsa, köpek insana da bakınca onu etten kemikten görüyor yalnız. Biri Allah için bir şey yaptığında kemiğe bakmaya alışmış ya, acaba bu hangi menfaatten dolayı böyle yapıyor? Acaba neyi düşünerek yapıyor?